Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GoPro Hero dokuz Black kutu açılışı ve ilk izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle şöyle, ben bu ürünü dün aldım. Ee, zaten bununla ilgili kısa bir video paylaşmıştım. Ürünü ben daha önce açtım, biraz inceledim. Ee, sizlerle birlikte tekrardan e, açacağım. Böyle bu şekilde bir video olacak. Şimdi öncelikle GoPro dokuzlar artık e, dokuzdan sonra dokuz, on, on birlerde artık böyle bir kutuyla geliyor. Bu kutunun içine hem GoPro'yu falan e, saklayabiliyorsunuz. Önceki versiyonlarda karton bir kutunun içine geliyordu. Şeffaf bir kutunun içine geliyordu ve GoPro falan gözüküyordu. E, kutuyu açtıktan sonra o kutuyu yanımızda kullanamıyorduk, taşıyamıyorduk ya da mutlaka böyle bir çantanın içinde falan taşınması gerekiyordu. E, GoPro bunu düşünmüş ve şöyle kaliteli güzel bir GoPro çantasıyla birlikte geliyor. Şimdi bu çantayı açtığınızda ben tabii daha önce dediğim gibi kamerayı açtım. E, böyle bir e, kutu içeriği karşılıyor bizi. Burada bir tane kullanma kılavuzu. Kullanma kılavuzunda tüm detaylar var. Baya baya detaylı ve en şaşırdığım nokta, ben bunu hiç beklemiyordum. Kullanma kılavuzu şöyle göstereyim. Bir tane sayfa açayım. Kullanma kılavuzu Türkçe. Bayağı bildiğiniz adamlar Türkçe e, kullanma kılavuzu yapmış. Türkçe olması gayet güzel ve bu kullanma kılavuzu gerçekten çok detaylı ve aradığınız her şey burada var. Şöyle bir kullanma kılavuzu, burada benim faturası var. E, aynı zamanda buraya da GoPro'nun yedek pillerini falan koyabilirsiniz de böyle esnek pileli böyle bir şey var. Buraya işte kamerayı ve benzer aparatlarınızı koyabilirsiniz. Şöyle bir şey. Bir de şarj kablosu, pil, bir de şöyle bir tane aparat, aparat çıkıyor. Bir tane de aynı zamanda e, şunu bir yere takıp sabitlemek için şöyle bir şey çıkıyor. Kaska falan takmak için, bir yere takmak için. Bir de aynı zamanda kamerayı sabitlemek için böyle bir şey çıkıyor. Bir tane de Type-C, e, hızlı şarjı destekleyen güzel kaliteli bir e, GoPro kablosu çıkıyor. Şöyle göstereyim. Ve asıl bizim için önemli olan kamera GoPro çıkıyor. Şöyle GoPro sağını solunu göstereyim. Şimdi ben size kamerayı açmadan önce kameranın e, pilini göstereyim. Merak edenler için. Tabii tek elimle videoyu çektiğim için. Bakalım gösterebilecek miyim? Evet. Hemen e, size pilini göstereyim merak edenler için. Pili böyle bu şekilde. Pilin özelliklerini göstereyim. Pili bu arada yediden sonra büyümüş. Şöyle göstereyim, bin yedi yüz yirmi miliamper. GoPro dokuz, on, on birlerin hepsinde pil aynı. Alternatif pil markaları da var. Aynı zamanda da Enduro bataryayı, batarya alabiliyorsunuz. Yani daha işte soğuğa dayanıklı veya sıcağa dayanıklı GoPro'nun çıkarttığı bir pil. Sonra e, pilden sonra da bu kısım böyle. Kamera içi bu şekilde. Buraya S D kart takıyorsunuz. Class on olması lazım. iki yüz elli altı gigabayt kadar destekliyor bu arada. Buradan da Type-C e, şarj edebiliyorsunuz ve aynı zamanda da veri aktarımı yapabiliyorsunuz. Fakat kamera e, video çekerken aynı zamanda şarj olmuyor. Bunun da bilgisini vereyim. Sadece kamerayı kendisini çalıştırıyor. E, videoyu kapattığınız anda şarj olmaya başlıyor. Kameranın içi bu şekilde. Pili Böyle bu şekilde buraya takıyorsunuz. Şöyle. Bakayım şöyle doğru mu? Evet. Şu şekilde pili takıyorsunuz. Pili taktıktan sonra şöyle şu, şu kapağı kapatıyorsunuz. Şöyle tabii tek elle yapabilecek miyim bakalım. Tek elle yapamadım. Ee, S D kartı da taktıktan sonra video için hazır oluyor. Ee, en çok sorulan ve zorlanan e, konu, kimse bu kapağı açamıyor. Veya bu kapağı açmak için çoğu kişi ikinci el ilanlarına bakarsanız buradaki kapağa falan zarar vermişler. Buradaki kapak aslında çok e, basit bir şekilde açılıyor. Aynı zamanda da bu kapağı da çıkartabiliyorsunuz. Bu kapağı da böyle geri doğru çektiğiniz zaman bu kapak buradan çıkıyor. Hani e, su altında falan kullanmayacaksınız. Bu kapağı buradan çıkartabilirsiniz. Aynı zamanda biraz daha GoPro'nun soğumasına yardımcı oluyor bu kapağı çıkarttığınız zaman. Fakat su geçiriyor o zaman, bilginiz olsun. Ee, GoPro işte e, yediden sonra sekizden sekizde şu özellik geldi. Bu artık e, herhangi bir şekilde case falan takmanıza gerek yok. Mıknatıslı böyle kulakçık aparatları var. E, bu şekilde. Ve GoPro istediğiniz yere, mesela şu aparatı şu şekilde başka bir case'e falan takmadan bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Kameranın kendisi de şöyle şu şekilde. Size göstereyim. Ee, en büyük özelliklerinden bir tanesi her yerinde mikrofon var. Şurasında mikrofon var, diğer tarafında mikrofon var. Vlog için çok uygun ve en büyük özelliklerinden bir tanesi dokuzda şöyle şu ön tarafında böyle bir e, ekran var. Bu ekran yüzünden ben en çok bunu aldım. Bu arada dokuz, on, on birde e, aman aman ekstrem bir fark yok. Hemen hemen hepsi aynı. Pilleri, kasası falan her şey aynı. Hani alacaksınız. E, bütçeniz çok fazla yoksa dokuz almanızı tavsiye ederim. Eğer çok böyle ekstrem GoPro kullanıcısı değilseniz. E, zaten detayları merak eden internetten araştırabilir teknik detayları. Ben daha çok ilk e, kutu açılışı ve ilk izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Şuradan açıyorsunuz. Açıldı ve geldi. Bakın. Şurada şöyle göstereyim. Ön taraftaki kameradan da e, şu detayları görebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ön taraftaki kamerada gayet iyi. Ee, şimdi ben biliyorsunuz bundan önce GoPro yedi Black kullanıyordum. Ee, ne farklar var ondan bahsedeyim hemen kısaca. Öncelikle kamera bayağı bir büyümüş, ağırlaşmış. Yani kamera şu anda bildiğiniz hani bildiğiniz, e, fotoğraf makinesi gibi olmuş GoPro yediden sonra. Ve GoPro yedide biraz daha böyle mattı, biraz daha böyle yüzeyi falan soyuluyordu. Bu onun e, çok o kadar mat değil ve yüzeyi biraz daha dışı biraz daha sağlam. Ee, sonra pili büyümüş dediğim gibi. Pili bin iki yüz yirmi miliamperlerdeydi. bir nokta iki amperdi. Şu anda burada bin yedi yüz yirmi miliamper olmuş. Yani iki ampere doğru yaklaşmış. Ee, sonra tabii bu şarj kapağının olduğu yer değişmiş. Bunun tasarım falan biraz değişmiş. Ee, sonra buradaki yer gelmiş. Ee, şu işte GoPro'yu bir yere sabitlemek için takılan aparatlar, artık kameranın üzerine bir şey falan takmanıza gerek yok. Ve orijinal haliyle bu şekilde GoPro su geçirmiyor. Ee, ön tarafında ekran var. Ondan bahsettim. Az önce gösterdim. Ee, Sonra bir de yazılımsal olarak da gerçekten ciddi anlamda bayağı bir fark olmuş. Hani bir sürü ayarlar gelmiş, şeyler gelmiş. O kadar çok fazla ayar gelmiş ki yani e, temel olarak aynı fakat şuradaki ayarları falan tıkladığınızda bir sürü ayarlar çıkıyor, bir sürü daha seçenekler çıkıyor. Bir sürü ekstra özellikler gelmiş. Fakat normal bir kullanıcıysanız e, çoğuna gerek yok. Fakat böyle ekstrem kullanıcıysanız, böyle ekstrem sporlar yapıyorsanız sizin için bayağı bir özellikler gelmiş. HyperSmooth üç sıfır gelmiş. E, GoPro yedide e, bir vardı, sekizde iki vardı, bunda üç var. E, artık iyice titreşim engelliyor. Hatta bir de Super Boost diye bir modu var sanırım. O zaman hiç hiç titreşim engellemiyor. Bir de en büyük özelliklerinden bir tanesi kayda basmadan önce eğer ayarlardan açarsanız otuz saniye öncesinde zaten şu anda kamera kayıt yapıyor. Şu anda kamera kayıtta değil ama kameraya bastığınızda otuz saniye öncesinden e, kaydını yapabiliyor. Hani bir şey kaçırdık mı e, diye düşünmüyorsunuz. Sonra işte asıl bomba özelliği arkadaki ekran biliyorsunuz. E zaten onda on birden de sonra biraz daha yazılımsal olarak bunları geliştirdiler. O kadar biraz daha özellik eklediler. Asıl dokuzdan sonraki en büyük olay dediğim gibi ekran. Ee, böyle bir incelemesi yapayım dedim. Ee, ilerleyen günlerde daha da detaylı incelemeni yaparım. GoPro Hero dokuz. Şuradan da tekrardan kamerayı kapatıyorsunuz. İsterseniz tabii bu arkadaki ekranı da kapatabiliyorsunuz. E, çünkü burada birazcık e, şarjınızı harcıyor. Fakat vlog falan çekertiğiniz zaman tabii e, ekran lazım oluyor. E, sesi falan daha da artmış. E, buraya da aynı zamanda mikrofon gelmiş. Her tarafına, ön tarafına da mikrofon gelmiş. Böylelikle daha iyi ses alıyor. Özellikle vlog çekimlerinde falan. E, bence şu anda hiç bir medya moda gerek olmadan direkt bu şekilde böyle vlog çekebilirsiniz. Gayet şu anda güzel olmuş. Kutusu da dediğim gibi bu şekilde. Evet, bu video böyle olsun. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Sorularınız varsa e, yorumlardan sorabilirsiniz. Instagram adresim et earobotik iki k l ve et ercumentalpaslan. Ee, bana oradan ulaşabilirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın ki ben de sizlerle daha fazla bu içeriklerle karşınızda olayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.